Merhaba değerli izleyenler. Her Çocuk Bir Dünya programımızın 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yanımda çok değerli iki tane çocuğum var. Hiç vakit kaybetmeden hemen onları tanıyalım ki onları zaten geçen bölümlerden tanıyorsunuzdur. Seni tanıyabilir miyiz?
İsmim Mehmet, göbek adım Diyar.
İsmin Mehmet, göbek adın Diyar. Peki ne için Diyar?
Evet.
Babam mı Diyarbakır'ı sevdiğinden dolayı mı Diyar? Yoksa...
Babam Diyar bıraktı, dedem onun babasının ismini Mehmet'ti, ismini Mehmet bıraktı.
He, süpermiş. Diyar. Seni tanıyalım. İkiz kardeşler bu arada. Seni tanıyabilir miyiz?
Benim adım Mehmet, Ali Şefik.
Hı hı.
Göbek adım Bekir.
Yani Diyarbakır mi oluyor? Aferin. Sizler ikiz kardeşsiniz. Birbirinizi çok seviyorsunuz. <laughs> Bekir yaramazlık yapıyor mu?
Evet. Bazen.
Bekir biraz benim gibidir, hiperaktiftir. Bekir diğer yaramazlık yapıyor mu? Seni üzüyor mu hiç? Hiç üzmüyor. Hiç.
Üzüyor bazen.
<laughs> Sen hiç üzülmüyorsun.
Ben? Hayır.
Hiç.
Hayır.
Tamam o zaman. Şimdi bu programımıza bazı sebeplerden ötürü diğer çocuklarımızı getiremedik. İki tane çocuğumuzla programı sürdürmeye çalışacağız bu programda. Şimdi soru cevap şeklinde gitmeyi planlıyoruz. Şimdi ben ikiz kardeşler de aynı evde olduğu için onlara sorular yöneltmek istiyorum. Şimdi size soru yönelteceğim, ona göre cevap alacağım sizden, tamam mı? Soru 1. En çok uyuyan hanginiz?
Ben.
Sen.
Diğer.
Ben.
Sen daha mı az yatıyorsun? Peki sen niye çok yatıyorsun?
Yoruluyorum, yorgun kalıyorum.
<laughs> Çünkü derste çalışıyorsunuz. Bu koronavirüs sürecin olduğundan dolayı okullara da gidemiyorsunuz. Evde kendi imkanlarınızla çalışıyorsunuz.
Arada bir de Kur'an-ı Kerim okurum.
Aferin. Bak bu çok güzel bir özellik. Sen de Kur'an-ı Kerim okuyor musun? Sen de okuyorsun. Aferin maşallah. Ki zaten bugün Kadir Gecesi.
Bak.
Mübarek bir gece biliyorsunuz.
Evet.
Bir cüzü bitirdim.
Bitirdin.
Hı.
Aferin. Bu şekilde devam et, tamam mı? Bekir'im sen de devam et. Şimdi soru 2. En iyi sağlıklı beslenen hanginiz?
Ben.
O <laughs> sen.
Evet.
Peki sen en iyi sağlıklı beslendiğini nereden biliyorsun? Mesela Bekir'den daha mı çok yemek yiyorsun yoksa daha mı özen gösteriyorsun? Mesela meyvedir, tatlıdır, düzenli mi gidiyorsun?
Ama ben fazla şekerli şeyleri sevmiyorum.
Evet.
Kahvaltı bazen acıktığımda kahvaltı hazırlıyorum yiyorum. Zeytin, peynir, çay, ekmek.
İyi yapıyorsun. Bekir bunları yemiyor mu?
Hayır.
Sen ne yiyorsun?
Ben
Hı hı.
Kahvaltı yiyorum.
pide falan yiyorum.
Pide falan yiyorsun. Sen kendini seviyorsun. Sen ama daha düzenli, daha besinli gidiyorsun değil mi? Aferin. Tabii ki sağlıklı beslenmek en iyisidir. Mideyi zorlamamak lazım. Şimdi soru 3.
En çok Mazlum abiyi seven hanginiz?
Ben.
<laughs> Sen mi sen mi?
Ben.
Biliyorum ikiniz de beni çok seviyorsunuz. Ben de sizleri aynı şekilde çok seviyorum. Sizleri baz alarak dünyadaki tüm çocukları ben çok seviyorum. Bak çok güzel bir soru olmuş bu. Peki sanat anlamında en iyi resim yapan hanginiz?
Ben.
Bekir.
Bekir mi yapıyor? Bekir mesela ne çizmeyi seviyorsun?
Araba falan, gemi falan çizmeyi seviyorum.
Peki bunun için bir eğitim aldın mı yoksa kendi becerin mi gelişti?
Kendi becerimle yapıyorum.
Kendi becerinle. Aferin, çok güzel bir yetenek. Peki sen resim çizebiliyor musun diyorum?
Çiziyorum. Dağ, güneş bir şeyler çiziyorum.
Tabii en büyük ressamlar da ilk başta dağdır, güneştir, ağaçtır, evdir. Bu şekil kendilerini geliştirmişler, kendilerini ilerletmişler. Şimdi beşinci soru. En çok yemek yiyen hanginiz? İkinci soruda en iyi sağlıklı besleneni sormuştuk. Bu soruda en çok yemek yiyen hanginiz?
Ben.
Bekir.
Bekir. Çünkü Bekir geçen soruda sorunun cevabında demişti ben pide falan yiyorum. Kendini çok seviyor. Aferin Bekir'im. Ama pek fazla yeme, çok fazla yeme çünkü sağlıklı olmamız lazım, sağlıkta kalmamız lazım. Vücudumuzu zorladığımızda ister istemez hastalıklar meydana gelir. Şimdi en çok bu programı seven hanginiz?
Ben.
Ben.
İkiniz.
Evet.
<laughs> Aferin. Şimdi sizin bu programa koşa koşa, seve seve geldiğinizdendir ki bunu ben de biliyorum, izleyenler de biliyordur. Bu programı çok sevdiğinizi biliyoruz. Bizler de sizi çok seviyoruz. Bu program sizin en özgür olduğunuz yerdir. Burası sizindir. Burası ne benimdir, ne diğer arkadaşlardır. Burası tamamen her çocuğundur. Çocuk buraya gelir, koşar, eğlenir, resim çizer, yemek yeriz burada, yemek yeme yarışmaları yaparız. Atıyorum mesela bir hedefi vardır. Tamam mı? Mesela ne hedefi vardır? Çocuk şey yapmak ister. Söyleyelim. Yağlı boya resim çizmek ister. Ama imkanı yoktur. Buraya gelir. Biz her türlü imkanı Allah'tan nasip ettiği kadar ona sunarız. O da o hayaline, hedefine ulaşmış olur.
Evet.
Şimdi. Soru 6. En iyi spor yapan hanginiz?
Ben.
Sen.
Ben.
Sen spor yapmıyor musun? Ama yapmalısın. Ne tür sporlar yapıyorsun diyorum.
Evde mesela ben bir uygulama yüklemişim. Arada bir şınav çekme olsun, bir koşu falan olsun evde böyle yürüyüş falan onları yapıyorum.
Süpermiş. Peki en çok kaç şınava kadar çekebiliyorsun?
Ben 10 ya da 5 falan.
Hı hı. 5 ya da 10. Aferin, o da bir şeydir. Yani bu yaşta olup sporun ne olduğunu bile bilmeyen dostlarımız, arkadaşlarımız vardır.
Şimdi 8. soruya geldik. Evde annenize en çok yardımda bulunan hanginiz?
Ben.
Ben.
Hayır Bekir ben.
Ben.
<laughs> Diyarım sen mi, Bekir'im sen mi?
Ben.
Tamam, şöyle yapalım. Sen hangi yardımlarda bulunduğunu söyle. Bekir'im sonra sen söyle, ona göre bir netleştirelim. Diğer annene hangi konuda yardımcı oluyorsun?
Yatakları serme, uyumadan önce sabah kalktığımızda toparlama, ondan sonra minderleri falan, oradaki kaplamaları falan, hepsini, pikeleri falan hepsini ben yapıyorum.
Tamam. Bekir'im sen?
Annemle birlikte yemeği bırakıyoruz.
Bak bu Bekir çok değişik bir yerden geldi olaya. Peki sen yatakları toplamada yardım ediyor musun?
Bazen.
Bazen, ama diğer daimi yapıyor. Bu yüzden ne yapıyoruz? %50 sen, %50 sen, ikiniz de annenize yardımcı oluyorsunuz. Şimdi çocuklar, bir sorumuz kaldı. En çok evde kitap okuyan hanginiz?
Ben.
Ben.
Sen kaç kitap okudun şimdiye kadar Diyarım? Bekir'im sen kaç kitap okudun?
Yani hatırlamıyorum.
Saymadınız. Peki hatırladığın kitaplar var mı? Hani aklında bulunan kitaplar. Okuduğunu hatırladığın kitaplar.
Senin kitabın
Kitabımın ismi neydi?
Olurdu Unutursak.
Aferin. Başka?
Hatırlamıyorum.
Tamam Diyarım sen? Peki Diyarım, sen hangi kitapları okudun aklında kalanları?
Senin Olu'da unutursak oradaki şiirlerin içindeki, hatta benim bir abim var işte onu en çok yazdığını, onu çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Bir de bazen okula gidiyoruz, özet yazmamızı istiyorlar, kitap okumamızı istiyorlar. Ondan bir de ayrı en güzel kitap ve en güzel hoş olan da Kur'an-ı Kerim.
En güzeli Kur'an-ı Kerim'dir. Çünkü çok detayları var, çok anlamı var ki Allah'ın kitabıdır.
Ben onu.
Onun üstüne kitap yoktur. Şimdi ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Geçen soruda annenize yardımcı olduğunuz konusunu sordum. Anneler bizim kutsalımızdır. Anneler çok değerlidir, çok özeldir. Bu dünyada anneler olmazsa emin olun bu düzen, şu anki bu program akışı bile olmaz. Çünkü benim akıl hocam, arka plandaki en büyük akıl hocam bile benim annemdir. Annemdir. Çünkü annem bana diyor böyle yap, böyle yap oğlum, çocukları böyle yap, üzülmesinler, sevinsinler. Yani sürekli beni bir yönlendirme çabasındadır. Ki ondan aldığım feyizlerle zaten bu programı ilerletmeye çalışıyorum. Buradan da annemin ellerinden çok öpüyorum, onu da çok seviyorum. Tüm annelerin ellerinden öpüyoruz, onları da çok seviyoruz. Şimdi annelerimize yardımcı olmalıyız. Ne konu olursa olsun. Yeri gelir temizlik yaparız, yeri gelir bardak yıkarız, yeri gelir halıları toplarız. Ne geliyorsa aklınıza bunu yapmak zorundayız.
Bu soruda ise kitabı sordum. Bilerek ben bu soruyu sordum. Kitap dünyadır. Kitap içi büyük, sonu gelmemiş bir denizdir, gezegendir, dünyadır. Dünyada milyarlarca kitap var. Bunların hepsini okumamız mümkün değildir. İstesek de okuyamayız. Ama nedir? İlla ölmeden önce kitaplar okumalıyız. Bir yerlere gelmemiz için o kitapları okumalıyız. O kitaplardan dersler çıkarmalıyız. Çünkü her bir kitap bambaşka bir dünyadır, bambaşka bir alemdir. Onları muhakkak okumalıyız.
En çok hangi kitabı sevdiysen onu okuyacaksın.
Onu okuyacaksın, o yazarı takip edeceksin. Ama şöyle bir şey var Bekir'im. Mesela bu yazara takılı kalıp gitmemelisin. Mesela farklı kitaplar da okumalısın. Çünkü her biri farklı farklı bir deneyimleri vardır.
En güzeli de Ahmet Arif'tir.
En güzeli de Ahmet Arif'tir. Aferin. Şimdi ben size bir soru daha yöneltmek istiyorum. Son sorumuz olsun bu da. Bu programı açtığımıza, bu programı kurduğumuza ikinize hitap etmek için soruyorum burada. Daha diğer çocuklara da ben bu soruları soracağım. Mutlu oldunuz mu? Sevindiniz mi bu program kurulduğu için?
Çok mutlu olduk.
Ben de çok sevindim.
Peki mutlu olmanızı sebep nedir? Yani niçin o kadar mutlu oldunuz?
Çocuklara iyi davranmamız mesela eğlendirmek için, onların bizden hoşlanması için öyle şeyler, iyilik için.
Bir de Mazlum abi sen Yılmaz Güney gibi yaptın.
<laughs> Yılmaz Güney, <laughs> aferin. Yılmaz Güney'i ben çok seviyorum. Yani onun hayatını da çok seviyorum. Çünkü kendisi de çocuklar da onu çok seviyordu. Çünkü o da bir sanat adamıydı. O da sinema filmleri çekmek için çok mücadele verdi. Ama başardı sonunda. Teşekkür ediyorum o güzel benzetmen için. Şimdi çocuklar, size de diyorum, bu sınıf dünyadaki tüm çocukların sınıfıdır. Bu basamakta herkese ulaşmamız imkansızdır. Ama ne yapıyoruz? Elimizden geldiği kadar yakın çevremizden başlayıp daha geniş kitlelere ulaşmak için çocuklarımızı baz alıyoruz ve herkese hitap etmeye çalışıyoruz. Herkesten kastım çocuklara. Hitabımız da bu şekil. Yani biz onlara tek bir amacımız var. Sevgiyi aşılamaktır. Eğer bugün yanımdaki Diyar ve Bekir'e sevgi aşılamasaydım, bu sınıfı sevmeselerdi buraya bile gelmezlerdi. Şu an çekim yaptığımız saat gece 12.30. 12.30. Hatta göstermek de istiyorum. Şu şekil göstermek de istiyorum.
12.30'da severek, isteyerek buraya geldiler. Onların da bir amacı var. Onlar da istiyorlar ki kendilerine dostça, kardeşçe olabilecek insanlara, çocuklara hitap etmek. Onların kollarına girip sımsıkı onlara sarılmak, onları bırakmamak, kötülükten uzak tutmak, kötü alışkanlıklardan uzak tutmak, kötü çevreden uzak tutmak. Yani onları olumsuz etkileyen ne varsa onları uzak tutmak için biz burada varız ve hazırız. Programımızın ismi Her Çocuk Bir Dünya. Her Çocuk Bir Dünya sloganından diyelim sen ne çıkartıyorsun, ne anlıyorsun bu slogandan?
Senin mesela her çocuk bir dünya sloganı. Mesela her çocuk bir dünya. Sen bize her çocuk bir dünya hitap ediyorsun.
Evet.
Biz de ondan çok hoşlanıyoruz. Sana iyi davranmak istiyoruz. Seni sevgiyle bulunmak istiyoruz.
Gel seni öpeyim. Aferin. Ben de sizleri çok seviyorum. Yine söyledim. Bekir'im, Diyarım, sen şu an bizi izleyen tüm çocuklar, ben hepinizi tek tek çok seviyorum. Ayrı ayrı seviyorum. Peki Bekir'im, sen her çocuk bir dünya deyince aklına ne geliyor? Aklına, ben kendi fikrimi söylemek istiyorum, özür diliyorum. Her çocuk bir dünya deyince bana ait olan bir alan aklıma geliyor. Benim olan. Yani özgür olduğum bir yer aklıma geliyor. Senin aklına ne geliyor veya ne benimsiyorsun?
Çocuklara iyi davranıyorsun. Onları çok seviyorsun. Biz de seni çok seviyoruz.
Biz de seni çok <laughs> seviyorsun. Gel seni öpeyim. Ben sizleri gerçekten ayrı ayrı çok seviyorum ve bu saatte buraya geldiğinizden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizlere minnettarım. Gerçekten bu programda kamera arkasındaki arkadaşlarım olsun, ben olsun, o kadar emek verdiğimiz kadar çocuklarımız da çok emek veriyor. Çünkü onlar da istiyor, onlar da bize inanıyor ve biz istiyoruz, sizler de bize inanasınız. Biz sizden hiçbir şey istemiyoruz, hiçbir beklentimiz yok. Maddi anlamda hiçbir beklentimiz yok. Çok şükür kendi imkanlarımızla bunları ilerletmeye çalışıyoruz. Sizlerden tek bir isteğimiz var. Bize sosyal medya üzerinden destek olun, bize paylaşın, insanlar görsün, insanlara ulaşalım. Çünkü daha bizi bilmeyen binlerce insan var. Herkes bizi bilsin, herkes, yani herkese ulaşabilelim, herkese, her çocuğa hitap ettiğimizi onlara aksedebilelim. Yani onların aklında böyle bir şey olsun. Anne veya baba, bakın her çocuk bir dünya diye bir program var. Beni oraya götür. O program benim programımdır. Ve katılmak isteyen hangi çocuğumuz olursa olsun ki birinci ve ikinci bölümü yayınladıktan sonra sosyal medya hesaplarımız üzerinden baya baya bir katılım talebi geldi. O doğrultuda misafir konuklarımız da olacaktır. İl dışından da alacağız. İleriki boyutu Allah da nasip ederse yurt dışından da çocuklarımızı getireceğiz. Onları ağırlayıp misafir edeceğiz. Ve biz bundan da şeref ve mutluluk duyarız. Bitirelim mi?
Bitirelim.
Bitirelim mi? Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bizlere kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz.